Ne oldu?
Ben de dökeceğim.
Evet, bakın bakın nasıl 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 nasıl.
Anne ben de dökeceğim.
Bir dakika bekleyin, biraz az koymuşuz herhalde. Biz karbonatımızı az koymuşuz birazcık. Birazcık daha dökelim böyle. Böyle kocaman bakın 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 kocaman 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 köpükler oldu.
Anne büyük ol.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Ege ve Ece. Bugün bir deney yapacağız. Ne yapacağız?
Şuradan fışkırıyor.
Fışkıran bir deney yapacağız.
Evet. O yüzden burada tabağımız var.
Parmak boyası.
Parmak boyası var.
Ben önce pembeyi seçtim.
Pembe değil annem, o kırmızı, biliyor musun? Hangi renklerimiz var bize gösterir misin?
Bir, iki,
Ee, ana renkler.
Evet, malzemelerimizi, malzemelerimizi sayıyor şu
Ana renkler.
kırmızı, mavi ve sarı.
an. Aferin kızıma. Evet, baş ana renkleri aldık çünkü renk elde edeceğiz.
Bir de ana renk oldu.
Tamam. Peki başka ne malzememiz var? Bize söyler misin Ege?
Bardak,
E,
Bak iki tane
yağ,
yağ değil.
<laughs> ee, sirke, kaşık, iki tane kaşık.
<laughs> Sirke. Peki şuraya tabaktaki?
Ee, neydi? Tuz, tuz.
Karbonat. Karbonat. Tamam mı? Karbonat ve sirke. Sirke asittir. Tepkimeye girer ve köpük oluşturur.
bardaklar,
Bardaklar. Mor bardak Ece'nin, turuncu bardak
Ben, anne Ece pembe diyor ama.
pembe mi diyor? Tamam, önemli değil. Kaşıklarınızı alın bakalım. Evet, kaşıklarımızı aldık. Şimdi bardaklarımıza biraz su koyuyoruz. Evet, ne yaptık şimdi? Bardaklarımızın içine ne koyduk?
Çok azıcık su.
Çok azıcık su koyduk. Evet. Şimdi
Ece'nin tırnağı kadar ya da benim.
evet. Şimdi Ece kırmızı boyayı alsın. Ege de
Ee, mavi.
mavi.
mavi boyayı alsın.
Ben açabiliyorum.
Şimdi açabiliyor musun bakayım bir? Tamam, çok güzel.
Açalım mı? Açalım mı?
Dökmeden. Onunla değil anneciğim de şu küçük kaşıkla koyalım istersen.
Anne açalım mı?
O büyük Ece o sığmaz zaten. Bu sığıyor mu bir bak. O da sığdı mı? Bir kaşık. Çok az. Evet, koy içine. Tamam. Karıştır sen. Ver bana kavanozu.
Anne.
Rengi verir misin Ece?
Güzel kokuyor.
Ece. Aferin. Onu ver bakalım bana. Sen de yap Ece.
Anne yapacağım da.
Ege, heh.
Anne benimki yendi başladı.
Küçük kaşık yok.
Aa evet, kırmızıyı değdirmeyelim değil mi içine?
Anne benimki yendi başladı.
Evet.
Anne benim küçük kaşığım yok.
Biraz dökebilir misin? Dökebilir misin Ege?
Şöyle mi?
Evet, olabilir mi?
Hı hı.
Az biraz. Evet, Ege de döktü.
Şu kadarcık.
Biraz daha olabilir sanki. Evet, deney yapıyor. İlk defa yapacağımız için inşallah güzel bir şey olur değil mi çocuklar?
Anne benimki yendi başladı.
Anne bu iyi mi?
Bak.
Anne bu iyi mi?
Bak benimki yendi başladı.
Evet, sen de karıştır. Evet, Ece'ninki kırmızı olmaya başladı. Ege'ninki de mavi oluyor. Karıştır bakalım Ege.
Mor elde edeceğiz.
Evet, ama Ece bilmiyor. Ece renkleri yeni öğrendiği için nasıl elde edeceğini bilmiyor.
Ondan sonra mor yapalım.
Mor yapalım. Bak mor olacak şimdi. Başarabilirsek mor olacak. Ege oluyor mu?
Hı hı.
Evet Ege sen de güzel karıştır.
Aa, ebeninki de mor olacak.
Evet.
Ana.
Karıştırdınız mı?
Ee, aa, ama taşı.
Anne benimki birazcık az kol, az oldu.
Az mı oldu? Biraz daha mı damlatalım? Evet, biraz mavi koyduk değil mi Ege?
Evet.
Şimdi ne koyuyoruz içine?
Mavileşmeye başladı.
Evet, güzel bir renk oldu.
Mavi oldu.
Şimdi karbonat koyuyoruz. Karbonat koyun bakalım bir kaşık.
Ya ben.
Bir ka- o kaşığı koy. Evet. Tamam. Şimdi Ege'de sıra. Karıştırmaya devam et Ece. Evet. Tamam. Şimdi karbonatımızı alalım oradan çünkü batabilir. Aldık. Karıştırmaya devam edin.
Anne içinde bir şey gözükmüyor ama.
Ondan sonra yağ koyacağım.
Daha şu an bir şey yok. Yağ değil.
Anne ne yapıyor ki karbonat?
<laughs> Ece o yağ değil.
Anne karbonat ne yapıyor?
Karbonat baziktir. Ee, bu da asittir. İkisi bir araya geldiğinde gaz çıkışı olur. Gaz çıkışı da köpük olarak havaya çıkartır renkleri. Bakın şimdi deneyimiz başlıyor. Evet, şimdi bakın kaşığı al Ege. Ege kaşığı al.
Ben de taşıyorum.
Ve bardakları yaklaştıralım çünkü renk oluşturacağız. Evet, kaşığı al, dışarı al, dışarı. Dışarı alın kaşığı. Hayır nereye? Dur Ege. Bak bak Ege bak şimdi. Bak şimdi maviye döküyorum. Ve kırmızıya döküyorum. Evet, biraz daha mı döksem acaba?
Maviye de birazcık dök.
Oo! Evet bakın biraz daha maviye dökeyim.
Oo.
Ne oldu?
Bunu içsek çok güzel olur.
Evet bakın bakın nasıl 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 nasıl.
Ben de tutacağım. Anne ben de tutacağım.
Bir dakika bekleyin, biraz az koymuşuz herhalde. Biz karbonatımızı az koymuşuz birazcık. Birazcık daha dökelim böyle. Böyle kocaman bakın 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 kocaman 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 köpükler oldu.
Anne büyük ol.
Mavi ve kırmızı. Başka ne renk yapalım?
Mor.
Bakın mor mora dönüşüyor, gördünüz mü? Şurada mora dönüştü. Kırmızı ve mavi karıştı. Mor oldu.
Ece koklasana.
Koklasın. Oo, ne kokuyor? <laughs> Ece sirke kokuyor değil mi? Evet, kırmızı ve maviyi gördük. Şimdi ne renk yapalım?
He, mor.
Mavi ile sarıyı yapalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ece bu sefer maviyi karıştırıyor. Ege de sarıyı. Biz biraz önce biraz az su koyduk galiba, değil mi? Biraz, bu sefer biraz daha fazla su koyduk.
Bakalım şimdi nasıl olacak deneyimiz. Koyun bakalım.
Anne bu çok güzel kokuyor ama bu
Bu, evet sirke.
bu çok güzel kokuyor.
<laughs> Ece tabağın içine koy istersen bardağını.
Anne, anne neydi ismi?
Aa, hayır ben burada Anne ben
Karbonat koyduk, evet.
Karbonat koyduk, beyaz oldu.
burada değiştirmek istiyorum.
Tamam, orada karıştır, sirkeyi içeride koyalım.
Karbonat koyduk ya birazcık beyaz oldu.
Evet, birazcık beyaz oldu. İşlem tamam mı?
Hem, hem bu açık renk.
Evet, Ece'de mavi var. Ege'de yeşil, aa, yeşil değil, özür, sarı var. Ne elde edeceğiz? E- Ege ne elde edeceğiz?
Anne yeşili de ana renk diyenler vardır değil mi?
Evet, ama yeşil nasıl bir renk? Ara yeşil yapacağız şimdi.
Aa, yeşil yapacağız bir de.
Mavi ile sarıdan yeşil yapacağız. Ege, tamam mı seninki?
Hı hı.
Ece seninki tamam mı?
Bir dakika birazcık daha karıştıracağım.
Hı hı.
Tamam, tabağın içine koy bakalım.
Anne ben birazcık daha karıştıracağım.
Ben burada değiştireceğim.
Karıştırma bittiyse tabağın içine koy. Hadi bakalım.
Bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Anne.
Bitti mi?
Evet
Bitti.
Bitti, evet.
birazcık daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Üç, bitti. Kaşıkları çıkarın bakalım. Kaşıkları oraya değil, dışarıya, dışarıya koy Ege, Ececiğim. Tamam, şimdi yan yana getirin bardakları. Evet, şimdi bardakları yan yana getirdik. Deneyimiz başlıyor. Evet. Sarımız ve mavimiz aynı anda köpürüyorlar. Ve uuu, harika bir görüntü. Biraz daha mı koysak? Sarı ve mavi yine köpürüyorlar.
Anne sirkemiz bitecek.
Oo, sirkemiz bitsin annem, ne olacak baksana. Yeşil elde ettik mi peki? Nerede?
Evet burada.
Orada var mı bakayım bir, bu tarafta pek yok. Evet, yeşili elde ettik. Mavi ve sarıdan yeşil elde ettik.
Hepsini böyle döksek olur mu?
Neyin hepsini? İkisini karıştır bakalım ne olacak.
Böyle. Böyle mi?
Bardak yetmez de şöyle yapalım. Evet. Oo, bakın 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 bakın. <laughs> Çok güzel bir yanardağ oldu. <laughs> Yanardağımız çok güzel oldu.
Dökeyim mi?
Nereye dökeceksin şimdi?
Böyle.
Başka bu tabağa, bu bardağa dök tekrar. Dök bakalım. Oo, bak köpürmeye devam ediyor. Köpürme durmuyor. Gaz çıkışı çünkü. Asit gaz çıkardı. Evet, maviyi dök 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 dök, maviyi dök. Tekrar yapalım mı böyle?
Şöyle böyle birazcık dökeyim.
Evet, bak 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 köpürmeye devam ediyor. Oo, bakın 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 bakın. <laughs> Çok güzel şelale oldu değil mi?
Ay elim gel.
Beğendiniz mi deneyi? Bugün ne öğrendik deneyimizde? Oo, harika, yapın bakalım. Oo, <laughs> her yere geldi. <laughs> Biraz daha yapayım mı size? Biraz daha köpük yapayım. Oo, <laughs> Yap bakalım, buradan yap Ece. Evet, köpüğü Ece çok güzel üfledi.
Anne ben bu sefer şeyi yapayım. Ece de her yapsın.
Tamam. Sen buna dök hadi. Tekrar buna dök. Tekrar köpürecek mi bakalım. Bu sefer Ece döksün. Dök bakalım Ece.
Hı.
Evet. Aa, Ece de döktü. Ece yine şelale elde ettin. <laughs> Ece çok güzel oldu değil mi? Yeşil tamamen oluşmaya başladı yalnız. Ege bir daha dök istersen. Ege bardağa dök bir daha hadi.
Tamam.
Hadi dök bakalım.
Ben, ben de açacağım.
Sen döktün şimdi, Ege döksün istersen. Oo, aa, köpüğümüz bitti.
O zaman
Evet, o zaman ne yapacağız? Buraları artık toplayacağız. Ege, Ece, beğendiniz mi deneyi?
anne bir daha yapalım.
Bir daha yapacağız, tamam. Hadi bakalım, görüşmek üzere diyelim. Bana bakın bir.
Bye bye.
Ege, Ece görüşmek üzere.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın.
Unutmayın.